Güneş lekeleri, güneşin U V ışınlarına maruz kalmanın sonucu olarak ciltte oluşan kahverengi lekelerdir. En sık yüz ve sırt gibi güneşe en çok maruz kalan bölgelerde ortaya çıkar. Genetik faktörler, cilt tipi, güneş koruma önlemleri ve hamilelik gibi etkenler güneş lekeleri riskini etkileyebilir. Güneşten koruyucu giysiler giymek, gölgeli alanlarda kalmak ve güneş kremi kullanmak güneş lekelerini önlemenin önemli yöntemleridir. Güneşten koruyucu giysiler giymek, gölgeli alanlarda kalmak ve güneş kremi kullanmak güneş lekelerini önlemenin önemli yöntemleridir. Cildi aydınlatıcı doğal maddeler, lazer tedavileri ve kimyasal peelingler gibi cilt tedavileri güneş lekelerini azaltabilir. Ciltte anormal lekelenmeler fark edildiğinde bir dermatologdan yardım almak önemlidir. Güneş lekeleri genellikle zararsızdır, ancak kozmetik rahatsızlık yaratabilir ve cilt kanseri riskini artırabilir.